Mesela Erzincan'ın Tapır köyü vardır. Tapır köyünde, Kuruçay'da, Tapır köyünde bir ağa dede vardır. Onun bir de Deli Tamir diye şeyi vardır. E, talebi vardır. Talep içerisine gider, der ki sen bana gelip kamberlik yapar mısın der. Der ki yaparım, niye yapmayayım dededir. Yalnız bir şartladır. Ula şartlı mısın sen der. Evet benim şartım var sana der. Hızır'ı bana gösterirsen sana gelir kamberlik yaparım der. Çıkarlar köyden. Alucun dibinde köyün çobanı elinde sırık duruyor. İşte Hızır oradadır. Deli Temür'dür. E, köylü biliyor, tanıdığı çoban şimdi geçse Hızır'sın diye yapışsa e, indiremez kendisine. Geçer der, dön bak bakayım der, Hızır'ın oldu der, döner ki yoktur. Yine yakasına yapışır, der ki bir adım atarsam ayağım kırılsın der. Hızır'ı bana göstereceğin söz verdir. La söz yine göstereceğimdir. Az ileri giderler. Bir hoca sargıyla beraber e, tahta caminin, Kamak'ta tahta caminin hocası gelir. Der ki işte Hızır geliyor der. E şimdi çobanı beğenmedi. Hocayı beğenir mi? Onu da beğenmez. Geçer, dön bakayım Hızır'ın oldu der. Döner ki Hızır yoktur. Yapışır der ki Allah'ın emri üç. Vallahi gitmemdir. Üçüncüye de göstereceksin. Tamam göstereceğimdir. Yürürler. Ee, mühürcü Kamak'ta mühür kazıyan Agop geliyor öteden beri. Hızır geliyor der. Ula o da şimdi çobanı beğenmedi, hocayı beğenmedi. Agop'a Hızır dese geçerler. Der ki dön baham ne oldu Hızır? Bahar ki Hızır yoktur. Yakasına yapışır. Ben öyle sarıklı, sırıklı, sarıklı, agoplu, magoplu Hızır istemem. Benim Hızır'ım sensindir. Hızır'ı gösteren Hızır'dır der. Hızır'ı gösteren de Hızır'dır efendim.